Poseidon projesi pozitif enerji bölgeleri konusunda hazırlanmış bir D U T programından hibe almış bir proje. Avusturya projenin koordinatörü olmakla birlikte bugün burada bu farkındalık çalışmalarını yine Avusturya'dan bir kurum olan Wonderland ile sürdürüyoruz. Poseidon projesi kapsamında geliştirilen pozitif enerji bölgeleri ile ilgili olarak halkın katılımını, halkın farkındalığını nasıl arttırabiliriz konusunda bir atölye çalıştırması gerçekleştirmek. Bu atölye çalışmasını daha sonra Çevre Eğitim ve İnovasyon Merkezimizde uygulamaya çalışacağız.
Temiz enerji kaynaklarının sayısının arttırılması hem de enerji verimliliğini sağlaması ile ilgili birçok çalışma yürütüyoruz. İlk başta önceliğimiz ana hizmet binalarımızda iyileştirme ile ilgili. Çünkü önce kendi eksiklerimizin giderilmesiyle örnek olacağımıza inanıyoruz hem vatandaşlarımıza hem de diğer kamu kurumlarına.
Akdeniz ülkeleriyle beraber çalışıyoruz. Dolayısıyla burada ağaçlandırmaya bakacağız, insanların mobilitesine bakacağız, binalara bakacağız, insanların nasıl yaşadığına bakacağız. Onu en iyi şekilde insanlarla beraber çalışarak nasıl karbondioksit salımını beraber düşürebiliriz diye onu çalışacağız.
Bu proje kapsamında çeşitli filmler yaptık, çeşitli kitaplar bastık ve poster serisi ürettik. Katılımcılarla birlikte adeta bir oyun oynuyoruz. Bu oyunda çeşitli karakterler var. Bu karakterleri bürünüyorlar. Bu karakterlerin pozitif enerjiye ve yenilenebilir enerjiye bakış açısını anlamaya çalışıyoruz. Ve buradan da neler öğrenebileceğimizi çıkarmaya çalışıyoruz. Bu konuda Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin birçok girişim olduğunu gördük. Sevindirdi bizi.
İklim krizinden oldukça etkilenen Antalya'mız için gelecek çalışmalarına devam edeceğiz.
BüyükşehirÇalışıyor, Antalya kazanıyor.